Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi PES 2021 Mobile oynuyoruz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar benim bir tane Minecraft serim vardı. O Minecraft'ı silmiştim arkadaşlar. Hata verdi. O zaten APK beta'ydı. Bu da öyle değil arkadaşlar. Bunu öyle sanmayın. APK veya beta değil. Arkadaşlar ben daha sabah bir hafta giriş ödülü olarak bir tane siyah top aldım. Onu bu videoda açacağız. Başka bir şey yapmayacağız. Sadece onun için video çekeyim dedim ve arkadaşlar bu arada iki Werner'im var. İki tane Timo Werner. Takımını sonra gösteririm. Şöyle girelim hemen temsilci. İki tane Timo Werner var. Bir tane daha çıksa çok güzel olacak. Çünkü bir tane oyuncuyla takas yapabilirim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane siyah topumuz. Siyah ver diyoruz. Siyah zaten siyah verecek aslında. Evet, siyah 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 dememize gerek yok. Werner, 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 Werner. İspanya. İnşallah iyi kötü bir oyuncu değildir. 85'lik. Belli oluyor. 85'lik bir oyuncu geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Vasquez herhalde bu. Evet. Oyarzabal. Gerek yoktu. <laughs> Gerek yoktu çünkü sol açığım var. Neyse. Anca bana zaten onu verir. Başka bir şey vermez. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi 200 markalı param var. Burada takım böyle. 200 markalı param var. Yeni bir top açılımı videosu gelecek arkadaşlar. Yeni bir şey gelince. Haftanın topları gelince veya haftanın takımı. Onlardan açacağız ve arkadaşlar gördüğünüz gibi takımım böyle. Sağ açık Di Maria 94, Aubameyang 93. Burada bir tane oyuncum var. Onu 93'e basmıştım ama 88'lik oynuyor. 96 Thiago, 94 De Paul, 94 De Bruyne. Pardon. Sol bek Robertson, stoper Koulibaly, stoper Otamendi. Sağ bekte Dest var ve kaleci Muslera. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Yedeklerim de böyle. Daha yeni Oyarzabal çıkardık. Ya arkadaşlar gördüğünüz gibi 85'lik bir top. Gördüğünüz gibi bir tane yani altın topa eşit. Yani amaç ne? Konami. Yani amaç ne? Arkadaşıma şey çıkıyor. Bir sürü oyuncu çıkıyor. 90'lık. Bana gelene bak. Neyse. İki tane arkadaşlar Werner'im var. 93 Navas. 93 yine Thiago iki tane çıkmıştı. Thiago'nun normal halde çıktı burada. Ona da sinir oldum. 88'lik çıktı. Yükselsem arkadaşlar bir işe yaramaz. Çünkü 96 Thiago'yu geçemez. 88 Feghouli, 92 Trippier. Daha dün çıkardım onu. Dest koydum yerine. O kadar. De Gea var. Ondan sonra şuraya gelelim. Gullit var 93 ama 93 oynamıyor. Bruno Fernandes 90'lık 90 oynamıyor. Hiç memnun değilim. Ozan Kabak 89, 60, 69 kendi oyuncusu Konami'nin. 79'a bu hangisi hatırlamıyorum. Herhalde Renato Sanches. 64 Konami oyuncusu. İki tane Werner. Bu ikinci Werner. Ve böyle.
Neyse arkadaşlar, bu siyah top kısa bir video olsun istedim ve abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşünceye dek herkese kendine iyi baksın. Görüşürüz. Bay bay.